Selamlar herkese, hoş geldiniz. Zeynep Nur Aktaş şimdi bizlerle birlikte olacak. Yazılım geliştirme sürecinde sorunlar ve çözüm yöntemleri isimli sunumu bizlere yapacak. Eğer sorunuz olursa ask.yazılımcıgunleri.com üzerinden sorularınızı sorabilirsiniz. Ve son 5 dakikada da Zeynep Hanım'a sorularınızı iletmiş olacağız. Bu soruların sahipleri de Zeynep Hanım tarafından kitabı hediye edilecek, imzalı kitabı. Sözü Zeynep Hanım'a bırakıyorum. Başarılar.
Teşekkür ederim. Evet, hoş geldiniz öncelikle. Ben Zeynep, Zeynep Nur Aktaş. Kaliteli Yazılım Nasıl Gelişir adlı kitabın yazarıyım. Bilgisayar mühendisiyim. 2014 yılında mezun oldum. Mezuniyetimden beri de yazılım geliştirici olarak çalışıyorum. Evliyim, iki çocuğum var. Hangi projelerde çalıştım? Genellikle legacy denilen daha eski kodların yenilenmesi üzerine ve bu kodların bakımı ile ilgili tecrübelerim oldu. Refactoring özelinde bir proje üzerinde çalıştım. Yani refactoring'i bir proje olarak ele aldığımız bir dönem üzerinde çalıştım. Bunun yanında mimari tasarımların yapılması, yazılımla ilgili eğitimlerin verilmesi üzerine tecrübem var. Daha önce Mali Suçları Araştırma Kurumu'nda, Komodo'da ve Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nda yazılım geliştirici olarak çalıştım. Şu anda da WiseTime'da, Avustralya merkezli bir startup'ta yazılım geliştirici olarak çalışıyorum. Sunumun içeriğinden biraz bahsedeyim. Yazılım geliştirme süreçlerinde genel olarak yaşadığımız problemler üzerinde birkaç, daha doğrusu bunun alt başlıklarını inceleyerek örnekler vermeye çalışacağım ve bunlara çözüm önerilerinden bahsedeceğim sunumda. Geliştirme ortamı ile ilgili problemler, versiyon kontrol sistemlerinin yanlış kullanımı ile ilgili ortaya çıkabilecek problemler, test süreçlerinin eksikliği, zamanlama problemleri, zaman tahminleme problemleri, over-engineering denilen bir probleme gereğinden fazla kompleksliğiyle, karmaşıklıkla çözülmesi üzerindeki problemler, iletişim problemleri ve siber güvenlikle ilgili sorunlara değineceğim. Önce geliştirme ortamı problemlerinden başlayalım. Bunun belirteci olan bir cümle var. Lokalinde çalışıyordu veya benim lokalimde çalışıyor cümlesi. Herhalde her yazılım geliştirici hayatında bunu en az bir kere kurmuştur. Lokalinde çalışıyordu ama test ortamına attım, kod çalışmıyor. Bunun birçok sebebi olabilir aslında ama bu sunum kapsamında iki tane temel sebebinden bahsedeceğim.
Bir tanesi geliştirme ortamlarının developerlar arasında veya test ortamıyla birbiriyle eşit olmaması olabilir. Bunu nasıl çözebiliriz? Containerization sistemleri veya Docker diye daha çok bildiğimiz ve bu geliştirme ortamları, farklı geliştirme ortamlarını bir şekilde eşit düzeyde getirmemizi sağlayan sistemler kullanabiliriz. Oradan görünüyor mu bilmiyorum. Biraz sanırım uzaktan görünmeyebilir. Daha önce bu iş için Virtual Machine denilen sanal makineler de kullanılıyordu. Ekip içinde bir tane sanal makine imajı oluşturduk. Bu developerlara dağıtılarak aynı sanal makine üzerinde kodu çalıştırıp aynı sonucu almaya çalışıyordu developerlar. Containerization ile sanal makinelerin aslında temel bazı farklılıkları var. Burada Virtual Machine sistemini görüyoruz. Bunlar şu kısım donanım diye düşünelim. Burası Hypervisor sanırım denilen bir teknoloji aslında. Aynı donanımda farklı işletim sistemlerini sanal olarak çalıştırmaya yarayan bir teknoloji kullanıyor sanal makineleri yapıyorlar. Ama containerization sistemlerinde bizim donanımımız üzerinde çalışan kendi işletim sistemimizin üzerine bir katman eklenerek bu katman üzerinde uygulamaları çalıştırması sağlanıyor. Bunun bize virtual machine'lerden ek olarak getirdiği faydalardan bir tanesi hız. Donanımın üzerinde bir işletim sisteminin ayağa kaldırılması ve bu işletim sisteminin uygulamanın yüklenmesi belli bir vakit alan bir şey. Ama Docker üzerinde, yani kendi işletim sistemimiz üzerinde çalışan bir uygulamaya bir uygulamanın yüklenmesi ve bunu çalıştırılması daha verimli bir çözüm oluyor. Bir fark da şu, Docker file'lar aracılığıyla biz bu ortamların versiyon kontrolünü de sağlayabilmiş oluyoruz. Bu Docker'da yapılan bir değişiklik geliştiriciler arasında daha kolay paylaşılabiliyor aslında. Bu ortamdan kaynaklanan farklılıklarla ilgili sorunlardan bir diğeri de veri tabanındaki değişikliklerin bu farklı ortamlarda eşit düzeyde tutulamamasından kaynaklanan problemler. Örneğin siz bir kolon ekliyorsunuz veri tabanına. Daha sonra bununla ilgili bir kod yazıyorsunuz ve bunu test ortamına gönderiyorsunuz. Ama o kolonu işte test ortamındaki veri tabanında da aynı şekilde eklemeniz gerekiyor. Bunun sağlıklı bir şekilde ilerletebilmek için, bu farkları en aza indirebilmek için kullanılan database'ler için, veri tabanları için versiyon kontrol sistemleri var. Flyway ve Liquibase bunlardan iki tanesi. Bunları kullanarak yine bu farklılıkların önüne geçmek ve veri tabanı için versiyon kontrolü sağlamak mümkün.
İkinci bir yine bu geliştirme sistemlerinde karşılaşılan sorun, versiyon kontrolün yanlış kullanımı veya best practice'lere uygun kullanılmaması. Burada ufak değişiklikler, küçük değişiklikler yapıldı diye commit mesajlarına eminim denk gelmişizdir. Bunların yanlış olmasının sebebi ne? Aslında commit mesajları aynı zamanda bir dokümantasyon görevi de görmelidir ve yapılan değişiklik hakkında diğer geliştiricilere bir bilgi vermesi gerekiyor. Ama bu mesajların diğer geliştiricilere bir sağladığı bir katkı yok aslında. Bunun yanında yine benzer iş yapan bir geliştirici bu commit mesajlarını arayarak aslında benzer işler daha önce nasıl yapıldığı ile ilgili bilgi edinebilir. Bu avantajını kullanabilmek için commit mesajlarının yapılan işle ilgili net bilgi içeren mesajlar yazmamız gerekiyor. Burada da okunmuyor belki ama "I don't need Git, but when I use it, I commit directly to the master branch" diyor. Yine master branch'e doğrudan commit atmak best practice'lere uygun olmayan bir davranış. Bu neden? Çünkü geçebiliriz. Versiyon kontrol sisteminde kullanılan bazı akışlar var. Bu projeye göre değişiklik gösterebilir. Ben burada iki adet örnek verdim. Bir tanesi Git Flow, diğeri Trunk Based Development denilen daha sade, basit bir geliştirme süreci. Burada main veya master branch genellikle production ortamında çalışacak olan, üzerinde bazı CI/CD süreçlerinin geçirildiği, testlerin yapıldığı, çalışması garanti olan kodu içermesi beklenir. Ama biz doğrudan master'a bir commit attığımızda bu süreçleri atlamış oluyoruz ve hatalara açık hale geliyor uygulama. Yine test süreçleriyle ilgili bazı yanlış düşüncelere sahip olmak ekip tarafından yazılım geliştirme süreçlerinde problemlerin yaşanmasına sebep olabilir. Bunlardan bir tanesi, biz çok iyi geliştiriyoruz, bizim ekip çok tecrübeli, o yüzden bizim teste ihtiyacımız yok düşüncesi. Burayı yine okuyabilirim belki. "I don't always test my code, but when I do, I do it in production" diyor. Yani production'da test yapıyoruz. Biz direkt işte müşteriyi testçi olarak kullanmak gibi durumlarla karşılaşabiliriz ama bunlar tabii ki de best practice'e uygun olmayan şeyler. Peki neden? Çünkü eğer continuous integration ve continuous delivery'den bahsediyorsak, CI/CD sürecimiz varsa bunlar otomatik testlerin üzerine kurulu olan sistemler. Çünkü bir şeyi otomatize etmek için aslında bu otomatik testlerin önce çalıştırılması gerekiyor. Biraz önce de söyledim, işte versiyon kontrolde master'a push etmek neden kötü? Çünkü bu kodun belli testlerden geçerek bu aşamaya gelmesi gerekiyor. Bunun için de en temel şey öncelikle test yazmamız gerekiyor ki bunları otomatize hale getirebilelim. Test denince genelde böyle hani sürekli bu olaya vurgu yapıldığı için bazen yazılım geliştiricilerin gözünde büyüyebiliyor bu iş. Özellikle daha önce hiç test kodu yazmadıysa işte nasıl bir anda tüm projeye test kodu yazacağım, nasıl, böyle bir kafada belirsizlik olabilir ve gözde büyüyebilir bu iş. Ama temelde aslında test dediğim, yani unit testing'den bahsediyorsak birim testleri temel olarak yazdığımız bir fonksiyona belli girdiler vererek bu fonksiyonun beklediğimiz çıktıları sağlayıp sağlamadığını kontrol etmekten oluşuyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? Girdilerimizi yazıyoruz fonksiyonda. Daha sonra bu test edeceğimiz metodu çalıştırıyoruz ve bize o çıktıyı dönüyor mu dönmüyor mu bunu kontrol ediyoruz. Aslında temelde yazdığımız fonksiyonu çalıştıran bir kod parçası yazmış oluyoruz. Bir input'umuz var ve sonunda bir output bekliyoruz. O yüzden bu testin daha önce test yazılmamış bir projeye eklenmesi konusunda öncelikle o geliştirilen dil neyse o dildeki test frameworklerinin araştırılması, daha sonra bu frameworklerin kütüphanelerinin projeye dahil edilmesi, bir dependency olarak eklenmesi ve daha sonra seçilen basit bir metot üzerinden ilk testin yazılmasıyla aslında bu akıldaki o belirsizlik giderilebilir. Ve tabii ki de yıllardır geliştirilen bir projeye bir anda test yazacağız diye bir şey yok. Bu çok maliyetli bir işlem. Ama yeni eklenen metotlara testler de eklenerek zaman içinde bu projenin test kapsamının artırılması sağlanabilir ve teste sahip olan bir proje haline getirilebilir bu proje süreç içinde. Peki biz testleri yazdık kod olarak, unit test yazdık. Daha sonra ben hala manuel test yazmalı mıyım? Manuel testler hala gerekli mi bizim için? Bunun cevabı da aslında gerekli. Çünkü biz unit test yazarken bir birim halinde önce bir kodu yazıyoruz. Daha sonra bunu test etmek için o yazdığımız kodu düşünerek belli girdiler ve çıktılar bekliyoruz. Girdiler vererek belli çıktılar bekliyoruz.
Ama bu tüm aşama geçildikten sonra bir de manuel olarak sistemin bütününe bakılan, bu fonksiyonları sağlayıp sağlamadığını kontrol edildiği manuel testler de gerekiyor. Burada exploratory testing diye bir kavram var. Burada söyledikleri planlanan testler haricine çıkıp daha geniş bir bakış açısıyla ve biraz da içgüdülere güvenerek herhangi bir plan yapmadan kodu test etmeye çalışılan exploratory testing session'ların yapılması. Burada manuel test yapan kişilerin bir araya gelip tamamen içgüdülerine güvenerek biraz rastgele sistemi test etmesi. Bu da yine sistemin tüm yani daha kapsamlı bir bakış açısıyla test edip sorunların azalmasını sağlayan bir yöntem. Zamanlamada problemler olabilir. Yine bunu da çok duymuşuzdur. Bir saatlik iş bu ya diye başlayıp işte bir hafta hatta 2 haftada bitmeyen görevler olabilir. Bunların temel sebebi ne? Burada da tahminlemenin genellikle programlama, sadece yazılımın programlama adımı düşünülerek yapılması olabilir. Yani o an siz yazacağınız kodu düşünerek bir tahmin veriyorsunuz belki ama bunun testinin yazılması veya test süreci, deployment süreci gibi yazılım geliştirmede aslında başka adımlar da var. Bunları da tahminleme kısmında ele almak gerekiyor. Çünkü yazılım geliştirmek programlamadan daha kapsamlı bir iş. Bunun yanında belirsizliği gidermek için işlerin küçük parçalara bölünmesi önemli. Daha küçük parçalara böldüğünüzde daha doğru tahminlemeler elde etmek mümkün oluyor. O yüzden işleri daha küçük parçalara bölüyoruz. Three point estimation denilen 3 nokta tahminleme yöntemi kullanılabilir. Bu da bir işle ilgili olası senaryoda ne kadar sürer, en kötü senaryoda ne olur veya en iyi senaryoda ne kadar sürede bitebilir bu iş? Bunları düşünerek tahminleme yapmak, bu üç senaryonun ortalamasını alarak daha doğru bir tahmine ulaşmak mümkün. Bir de bunların yanında zamanı direkt tahmin etmek yerine Scrum'daki Planning Poker denilen işte taskları puanlama yöntemiyle büyüklüklerini belirleme yöntemi gidilebilir. Burada önceki deneyimlerden faydalanarak benzer işlere benzer puanlar verilerek ve bu puanlara işin belirsizliği veya ekibin o konudaki tecrübesi de dahil edilerek daha kapsamlı bir tahminleme yapmak mümkün. Bu yöntemlerden sonra işleri daha gerçekçi şekilde tahminlemek mümkün.
Yine overengineering'de başka bir yazılım sürecinde yaşadığımız sorunlardan biri. Böyle ekipte birisi olur, çok işte yeni bir şey denemek istiyordur veya yeni öğrendiği bir alanda bir şey yapmak istiyordur. Onu bir challenge olarak görür kendisine. Yani uğraşır uğraşır, işte 2 hafta sürdü ama çok mükemmel bir sistem kurdum. Acayip çalışacak, artık işte yeni bir özellik eklememiz çok kolay olacak diye gelip anlatabilir böyle. Buna da karşılaşmış olmanız muhtemel. Ama burada şimdi o mükemmel yapının neye göre mükemmel olduğunu biraz sorgulamak gerekiyor. Tamam, yeni bir yapı kurduk. Mükemmel çalışıyor ya da yeni bir özellik eklemek çok kısa sürüyor. Ama yeni bir developer'ın, ekibe yeni katılan birinin bu yapıyı öğrenmesi ne kadar sürüyor? Veya bir hata çıktığında bu yapıda ve bizim bu hatayı bulmamız, bu debugging işlemi yapmamız zor mu, kolay mı? Bunun gibi aşamaları da göz önünde bulundurarak geliştirme yapmak gerekiyor. Bununla ilgili mesela reflection örnek verilebilir. Java ile ilgilenenler veya diğer dillerde de var. Reflection öğrenen birisi hemen onu uygulamak ister çünkü kompleks duruyor ve bir challenge olarak görülüyor developerlar arasında. Ama bunu uygulamak aslında hem ekibin kalanının o kodu anlamasını zorlaştırılması hem de yeni katılan birinin yine adaptasyon sürecini uzatması sebebiyle çok da tercih edilen bir şey değil. Eğer çok gereklilik yoksa kompleks işlerden uzak durmak gerekiyor. Bu konuda Lean Development hakkında biraz araştırma yapmak belki bu over-engineering'in azaltılması konusunda önemli olabilir. Lean Development'ın bazı ilkeleri var. Bunlar neler? Waste, eliminate waste deniliyor. Gereksiz her adımı yazılım geliştirme sürecinden çıkartmak. Bu gereksiz yapılan dokümantasyonlar olabilir, gereksiz yazılım geliştirme adımları olabilir. Bunları kaldırıyoruz. Create knowledge, yine ekip içindeki bilgiyi arttırmak. Build quality'nin kaliteyi sürecin her aşamasına dahil etmek. Fast delivery, hızlı bir şekilde ürünü müşteriye iletmek. Empower your team, takımı güçlendirmek, kişilerden ziyade takıma öncelik vermek. Delay in making decisions, bu da yine bence önemli bir şey. Eğer o an karar almanız gerekmiyorsa bunu ertelemek. Çünkü karar almayı ertelediğinizde aslında daha doğru kararlar almanın önünü açmış oluyorsunuz. Elinizde karar almak için daha fazla bilgi oluşmuş oluyor o süreç içerisinde. O yüzden eğer acil bir şekilde karar almanız gerekmiyorsa bunu biraz ertelemek Lean Development'ın ilkelerinden bir tanesi. Yine Optimize the Whole'da biraz önce söylediğim bütünü optimize etmeye çalışmak.
Yani ufak adımlarda yaptığınız optimizasyon aslında belki bütüne baktığınızda sistemi daha kötüye bile götürmüş olabilir. İşte siz o reflection'ı orada kullandınız, belki yeni özelliği daha kolay ekliyorsunuz ama yeni özellik eklemeniz çok sık gerekmiyor ve ekibe sürekli yeni birileri dahil ediyorsa, bu dahil oluyorsa bu aslında süreci daha kötüye götürmüş olabilir yaptığımız optimizasyon. Burada yine bir şey var, premature optimization is the root of all evil diye bir söz var. Yani erken optimizasyon bütün kötülüklerin anasıdır diye çevirebiliriz belki. Bir şeyleri erkenden optimize etmeye çalışmamak, zamanı geldiğinde eğer gerçekten gerekiyorsa bu işlemi yapmak, burada bir anahtar nokta. Şurada yine bir şey var, Rules of Optimization diye bir şey paylaşmışlar. Kural 1, optimizasyon yapma. Kural 2, sadece uzmanlar için bu kural. Eğer şu an gerekmiyorsa onu ertele. İletişim eksiklikleri de yine yazılım geliştirme süreçlerinde hataya sebep olan, daha doğrusu yanlış düşünülen şeylerden biri. Yazılımcı dediğin asosyal olur diye bir böyle bir yazılımcı profili var bizimle paylaşılan. Bir sonraki şeye gidebiliriz. İşte gece kod yazar, yalnızdır, tek başına çalışır, çok fazla iletişim kurmana gerek yok yazılım yapacaksan diye bir algı var. Ama bu aslında yazılım geliştirmede çok doğru bir algı değil. Sonraki şeye gidebiliriz. Hepimiz biliyoruz çevik yazılım geliştirmenin ilk şu an sıklıkla kullanılan bir metodoloji. Ama en temel bu Agile Manifesto diye geçen sitelerinde yer alan 4 tane adım var. Bunlardan 2 tanesi direkt iletişimle olan adımlar. Interaction'ı arttırmak ve Customer Collaboration'ı arttırmak. Yani müşteriyle iletişimi arttırmak ve ekip içerisindeki interaction'ı arttırmak önerilen Agile Manifesto'nun 4 temel ilkesinden bir tanesi. Yani iletişim yazılım geliştirme süreçlerinde olmazsa olmaz bir şey. İletişimle ilgili bir şey de bir yanlış algı da şu olabilir belki. Ekiplerde veya kişinin kendisiyle ilgili düşüncesi, kendisiyle ilgili bir yazılımcı hero, yani bir kahraman yazılımcı imajı oluşturulması ve bunun iyi bir şey olarak düşünülmesi. İşte bütün sorunları o çözüyor, teknik bilgisi çok iyi, çok kompleks işler yapıyor. Bir hero yazılımcı imajı var. Bu da aslında geliştirme sürecinde belli problemler olduğunun bir ipucu gibi düşünebiliriz. Neden bir kahramana ihtiyacımız yok? Çünkü sürecin kişilerden daha önemli olması gerekiyor yazılım geliştirmede. Yani biz sürecimizi öyle bir oturtmalıyız ki kişilere göre değişmemeli bu süreç.
Neden? Çünkü o hero hastalandığında, izin aldığında vesaire bizim projedeki riskimiz artabilir. Bunun yanında bu hero denilen, yani kahraman yazılımcı, her şeyi çok iyi bilip bütün soruları çözen kişi kompleks geliştirmelere sebep olduğunda projedeki adaptasyon düşebilir. Ayrıca bir de bunun şöyle bir kısır döngüye sebep olduğu söyleniyor. Eğer ortada bir hero yazılımcı varsa acil işler sıklıkla o projede meydana geliyordur. Ki bu hero o acil işleri çözerek kahraman olmuştur. Ama bizim süreçte önemli olan şey aslında kurtarıcıların olması değil, kurtarılacak o acil durumun hiç oluşmaması için çalışmamız. Bu yüzden bu kurtarıcıların olması yerine süreci bu acil durumların hiç oluşmayacağı şekilde oturtmak önemli bir nokta. Yine siber güvenliğe olan bakış açısı da yazılım geliştirmede problem yaşanmasına sebep olan şeylerden bir tanesi. Genel düşünce bizim sisteme kim niye saldırsın ki? Ya da bizim verilerimizle ne yapsınlar? Ya da biz X kütüphanesini kullanıyoruz zaten, o da güvensizse biz ne yapalım? Yani bir sürü tecrübeli geliştirici çalışıyor bu kütüphane için. Eğer o da güvensizse bizim proje zaten gitsin gibi düşünceler, bu bakış açısı. Bu neden yanlış? Çünkü bununla ilgili aslında birçok örnek var ama bir tanesini verebilirim. Amerika merkezli bir sigorta şirketi sanırım. Verileri sızıyor ve işte birçok insan bundan etkileniyor. Tüm dünyada olay oluyor bu. Sebebi araştırıldığında Apache'nin Struts kütüphanesiyle yazıldığı görülüyor uygulamanın. Ve bu Struts'ta meydana gelen bir açığı kullanarak saldırganlar bu sistemden veriyi çalıyorlar. Yine incelendiğinde Struts'ın aslında bunu çözdüğü, bir güncellemeyle bu hatanın giderileceği ama bu uygulamanın o güncellemeyi sisteme uygulamadığı görülüyor. Bu da demek oluyor ki aslında bizim belki bir git commit ile yapabileceğimiz bir güncelleme bile bizi büyük hatalardan koruyabilir. O yüzden güvenliğe bakış açısı önemli aslında siber güvenlik bilgisinden daha ziyade. Yani en ufak geliştirmeler bile genel güvenlik, sistemin genel güvenliğini artırabilir. Burada ne yapabiliriz? Kullanılan kütüphanelerin güncellemelerinin düzenli olarak takip edilmesi ve sistemde uygulanması, güvensiz hale gelen şifreleme algoritmalarının güncellenmesi dönem dönem, Parola şifrelenirken salt kullanımı gibi güvenli yazılım geliştirme prensiplerinin öğrenilmesi ve sistemde uygulanması, statik kod analizi araçlarının kullanımı, Fortify gibi, SonarQube gibi. SonarQube aynı zamanda kod kalitesiyle ilgili de ciddi şekilde projeyi geliştiren bir araç. Bunların kullanımı ve dinamik analizlerin dönem dönem yapılması olarak örnek verebiliriz. Benim sunumum bu kadardı. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Evet, Zeynep hocamıza katılımı için ve sunumu için çok teşekkür ediyoruz. Ona bir anı bırakmak için ufak bir ödülümüz bulunmakta. Şöyle kamerayı bir.